Ey ululuğuyla beraber bize bizden daha yakın olan, celal ve ikram sahibi, geceyi ve gündüzü kuşatan Rabbim, her biri seninle aramda kalın birer perde olan günahlarımı sinemde meydana getirdiği gam ve tasayı sana şikayet ediyor. Şayet sen merhametinle muamele etmezsen, gelip beni bulacak hesabın zorluğundan ve azabın şiddetinden de yine senin rahmet ve şefkatine iltica ediyorum. Allah'ım, ben de senin Yunus peygamberin gibi, Ya Rabbi, senden başka yoktur ilah. Sübhansın, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Doğrusu kendime zulmettim, yazık ettim. Affını bekliyorum Rabbim, derim. Kulun Yakup peygamber derdini sana şerh ettiğinde sen onun hüznünü gidermiş, görme hislerini yitiren gözlerine şifa ihsan etmiş ve o hüzünlü nebiyi bir kere daha evlatlarıyla buluşturmuştun. Nuh Nebi kapının tokmağına dokunup nida ettiğinde sen onun tasalarını da izale etmiştin. Yine Hazreti Eyüp'ün çağrısına cevap vermiş, üzerinde dönüp dolaşan belaları defü ref edivermiştin. Yunus Aleyhisselam'a da aynı re'fetle muamelede bulunmuş, onun gam ve tasasını da sinesinden söküp atıvermiştin. Ya Rab, hakkında sebeplerin bütünüyle sükût ettiği bir zamanda Zekeriya peygamberi kendi sulbünden bir evlatla sevindiren sen, Resulün İbrahim Aleyhisselam'ın halini görüp onu Nemrutların tutuşturduğu ateşlerden koruyan sen, kavmini darmadağın eden azaptan Hazreti Lut Aleyhisselam'ı ve ehlini kurtaran da yine sendin. Allah'ım, işte ben, senin aciz benden, yüce dergahına iltica ediyorum. Beni ne kadar azaba maruz bıraksan, bilirim ki hepsine müstahakım. Fakat sayılmayacak kadar çok ve dağlar kadar devasa cürümlerime rağmen o enbiya kullarına merhamet ettiğin gibi bana da merhamet edersen, O da doğrusu senin şanına pek yaraşır. Yüce Allah'ım, senin keremin ve affediciliğin sadece sana ibadet-ü taatta bulunan ve sana yönelen kullarına mahsus değildir. Bilakis sen gazabına sebkat etmiş, onun önüne geçmiş merhametinle ve ezeli takdirinle sana isyan eden ve dergahından uzak duran kullarını bile dilersen bağışlarsın. Evet, Ya Rabbi, sen fazlına hudut olmayan yegane kerem sahibisin ve senin keremin geldiğinde sadece ehli ihsanı değil, ehli isyanı da içine alır. Alır. Çünkü sen yüceler yücesi ve merhametliler merhametlisisin. Bize kötülük yapanlara iyilikle mukabelede bulunmamızı emrettiğin gibi sana karşı kusur üstüne kusurlara bulaşan bu asi ve mücrim kullarına ihsan ve lütufta bulunacak da yine sensin. Ey bizim Rabbimiz! Biz kendimize çok yazık ettik. Şayet sen günahlarımızı örtüp bize merhamet buyurmazsan, hüsrana uğrayanlardan oluruz.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.